Size bu videoda belki de hiçbir yerde duymadığınız manna, literatürde ormus olarak da bilinen, vücuttaki birçok hastalıkları iyi eden ve en önemlisi beynimizde bulunan epifiz bezini yani üçüncü gözü aktive etmede en etkili olan monoatomik bir altından bahsedeceğim. Kur'an-ı Kerim'de menne olarak geçen yani kudret helvası olarak da bilinen ve günümüzde bizlere bilerek unutturulmuş fakat çok az kişiler ya da belirli bazı gruplar tarafından bilindiği iddia edilen sıra dışı bir maddeden bahsedeceğim. Önceleri hepimiz tüm eski medeniyette yaşamış insanların ilkel yaşadıklarını zannediyorduk. Ancak günümüzde birçok kazı çalışmaları sonucu şimdilerde bile belki de ulaşamadığımız sayısız bilimsel yöntemlere sahip olduklarını artık biliyoruz. Konu edindiğimiz manna da onlardan biri. Bunu birçoğumuz belki de ilk defa duydu. Ancak mannanın tarihi çok eski yıllara dayanıyor. Rivayetlere göre manna ilk olarak kayıp kıta dedikleri Mu kıtasında kullanıldığı ve isminin Muanna olduğu söylenir. Mezopotamya ve eski antik Mısır medeniyetinde kullanılan bu madde monoatomik altından belirli bir yöntemle üretilmiş olup son şekli beyaz toz halindedir. Hatta Mısır piramitlerinin asıl amacı o dönem manna yapımı için bir fabrika olarak kullanıldığı iddia eden Spencer Cross isimli yazar, manna ile ilgili kitabında bu konuya bir hayli geniş yer vermiştir. Manna yapımında olası kimyasal reaksiyon sonucu patlamalara dayanıklı olması için Mısır piramitleri inşa ettiklerini dile getirmiştir. Hatta piramitlerin bazı girişinde duvarlardaki bu siyahlık geçmiş zamanlardaki manna üretimi esnasında bir patlamayı kanıtlıyor nitelikte. O zamanlar mannadan veya belirli bir yöntemle mannadan elde edilen iksiri ancak üst düzeydekiler, Firavun ve Firavun ailesi daha fazla güce sahip olmak adına ve daha bilmediğimiz birçok sebeplerden dolayı kullanıyorlardı. Aynı zamanda manna beynimizde bulunan epifiz bezini harekete geçirmede en etkili madde olarak da bilinir. Doğru yöntemlerle epifiz bezi veya üçüncü gözün aktive olmasıyla insanın manevi gözünün açıldığı ve farklı boyutlar, ruhani varlık boyutu da dahil pek çok hallere sahip olduğu bilinir. Epifiz bezi ile ilgili bu konuyu daha önceki bir videomda geniş yer vermiştim. Dileyen daha sonra açıklama kısmında vereceğim linke tıklayarak izleyebilir. Eski Mısır medeniyetinin ve Firavun döneminin sona ermesiyle manna yapımının da tarihe gömüldüğü düşünülse de aksine tapınak şövalyelerin ve onun devamı masonların daha da üst düzeydekilerin manna üretimini bildikleri ve hala kullandıkları iddia edilir.
Arkasında hangi güçlerin olduğu belli olan ve ismini dahi telaffuz etmek istemediğim bu oluşumların bir programında manna ve iksirinden bahsetmesi bu iddiaları kanıtlar nitelikte. Tevrat'ta man, İncil'de tomana olarak geçen bu madde Kur'an'da şöyle geçer. Birçok tefsirciler farklı görüşle yorumlasa da Ali bin Ebu Talha İbni Abbas'tan naklederek kudret helvası onların üzerine ağaçlara iniyordu ve onlar bu helvadan istedikleri şekilde yiyip besleniyorlardı. Bu şekilde İsrailoğulları Musa peygamberle birlikte çölde geçirdikleri kırk yıl boyunca bu şekilde hayatta kalabilmişlerdir. Musa peygamber Firavun ailesinde yetiştiği için onlardan biri gibi o da birçok manna ile ilgili yöntemleri biliyordu. Ancak orada manna yapay üretiliyordu. Çölde ise doğal olarak Allah tarafından yeryüzüne iniyordu. Bugün günümüzde Kur'an ayetlerinin ifade ettiği ve müfessirlerin de asırlar boyunca yorumladığı şekilde bazı yörelerde ağaçlık bölgelere yağan gezo, şira veya doğrudan kudret helvası adıyla adlandırılan tatlı şifalı bir madde bulunmaktadır. Her ilkbahar yaz dönemlerinde Mardin Cizre'de bu şiradan bolca yağdığı yöre halkı tarafından ifade edilmektedir. Ayrıca şamanlar epifiz bezini aktive ederek belli bir trans haline geçmek için mannayı bildikleri ve kullandıkları söylenir. Öyle ki şaman ismi de şamanla mannadan türediği söylenir. Şimdi sıkı durun. Birazdan anlatacaklarımla daha da hayretler içinde kalacaksınız. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Amerika'nın Arizona Phoenix'te yaşayan David Hudson isimli bir çiftçi şans eseri mannaya benzer beyaz toz halinde esrarengiz monoatomik karışımı bir madde bulur. David Hudson toprağı işlerken bulduğu bu madde üzerinde kendi çapında çeşitli çalışmalar başlatır. Isıtma işlemi yaptığında sıra dışı esrarengiz görünümlere büründüğünü fark eder. Artık neredeyse hayatını bu madde üzerine adamaya başlar. Amacı o maddeden altın ve farklı değerli bileşim üretip pazarlamaktı. Kendisi bu konuda yeterli bilgiye ve şartlara sahip olmadığı için etrafında birçok bilim insanından destek alıp çok da para harcayarak belli çalışmalar yapar. Bu maddeyi bir kaba koyarak belirli derecede ısıtma işlemi uygulandığında kap üzerinde maddenin önce ışık demeti halinde süzülerek bir kısmının kaybolduğu gözlemlenmiştir. Isıtmaya devam edince ise bir andan sonra maddenin ve bulunduğu kabın ağırlığını yok ettiğini tespit etmiştir. Yani esrarengiz bir şekilde yer çekimini ortadan kaldırıyordu. Tesir ettiği kabın bile özelliğini değiştiriyordu. Tekrar yavaş yavaş soğutulma işlemi uygulandığında ise eski haline geri dönüyordu. Yani bu maddeye ısı işlemi uygulandığında normal fizik kurallarını ortadan kaldırabiliyordu. Bu sıra dışı özelliğiyle mannanın özelliğini taşıyordu. Daha sonraki yıllarda David Hudson, ormus adında patentini de alarak manna içerdiği iddia edilen bu iksiri piyasaya sürdü. Literatürde manna ormus olarak bilinse de içerik bakımından farklıdır. Ormus içerisinde altın, gümüş, magnezyum ve platin gibi maddeler içerirken manna yani Kur'an'da menne, kudret helvası olarak bilinen madde yeryüzüne indirilen sadece saf altından ibarettir. Yani manna saf altın elementinin farklı dizimleriyle oluşur. Bunu daha iyi anlamak için örneğin elmas saf karbon elementinden oluşur. Bildiğimiz kömür de yine saf sadece karbon elementlerinden oluşur. Ancak arasındaki fark karbon elementlerinin farklı dizilimleridir. Manna da buna benzer altın elementlerinin farklı bağlarıyla oluşur. Böylece ziynet eşyası olarak kullandığımız altından farklıdır. CERN'de antimadde üzerine yapılan bir araştırmada altın protonlarının çarpışmasıyla bir deney gerçekleşmiştir. Yani altın elementi hem madde hem de antimadde sınıfına girer. Sıra dışı madde olduğunun bir diğer kanıtı ise bilimsel olarak altın elementinin yeryüzünde oluşamayacağı, uzayda büyük yıldız patlamaları sonucu yeryüzüne serpilerek indiği söylenir. Manna da altının farklı formlarından olup Kur'an'da yeryüzüne indirildiği bildirilir. Bütün bu anlattıklarımı göz önünde bulundurarak Kur'an'da konu geçen hadiseyi şimdi daha iyi anlamamızı sağlayacak. Birçoğumuzun bildiği İsrailoğulları Musa peygamberle birlikte kırk yıl çöl hayatı geçirdikleri dönemde Musa peygamber Allah'ın emriyle Tur Dağı'na gider. Halkın içinden Samiri adındaki heykeltıraş ustası, aynı zamanda müşrik olan bu zat Hazreti Musa'nın yokluğundan faydalanarak halkın kafasını karıştıracak, Allah'ın yolundan ayıracak bir işe kalkışır. Kavminden altın zinetleri toplar ve belki de manna denilen bu esrarengiz sıra dışı maddeyi de kullanarak buzağı şeklinde bir heykel yapar. Belki de manna yani kudret helvasının etkisiyle buzağı heykeli ses çıkartır ve Samiri kavmine dönerek Musa şaşırmış olmalı, ilahını Tur Dağı'nda arar, ilahınız budur diyerek buzağı heykelini gösterir. İşte bu hadise Kur'an'da şöyle geçer.